Sohbetimizi konuklarımıza yapmaya devam edeceğiz. Efendim, İstanbul Hukukçular Derneği Başkanı Sayın Cavit Tatlı Beyefendi. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ancak böyle bir fırsat bulduk. İşte bu programın formatı da bu. Sayın Vekilim burada, Sayın Karder Başkanımız burada. Sanatçılar zaman zaman hareketlendiriyorlar. İstanbul'da çok sayıda Çorumlu var. İş dünyasından var, çalışanı var, memuru var. Onların bir araya gelmesi için bunun bir çimento olduğunu düşünüyoruz. Sizin de çalışmalarınız var. İstanbul Çorumlar Derneği'nin de siz bir üyesi olarak, yönetiminde olarak şöyle bir özetlersek İstanbul'daki Çorum fotoğrafını.
Evet.
Buradan bakarsak Çorum nasıl görünüyor? Çorum'dan bakınca İstanbul nasıl görünüyor? Bir özetleyelim efendim.
Şimdi öncelikle şunu düzelteyim. Ben İstanbul Hukukçular değil, Hukukçular Derneği Başkanıyım. 1970 yılında kurulmuş bir dernek. Ülkemizin en eski hukuk derneği ama hukuk bahsetmeyeceğim burada.
Evet.
Çorum'dan İstanbul'a bakmayı bilemiyorum. Çünkü ben çıkalı yaklaşık bir 15-16 yıl oldu. Ama buradan Çorum'a baktığımız zaman tatil günü sayı 3'ü 4'ü geçerse gözümüz yolda oluyor.
Evet.
Çorum'u son dönemde biz gelişen bir şehir olarak görüyoruz. Ben işim gereği Anadolu'nun birçok kentine gitmekle birlikte Çorum modernleşme noktasında birçok Anadolu şehrini geride bırakmış durumda. Biz bununla aynı zamanda gurur da duyuyoruz. Geriden alarak bir şey söylemek istiyorum. Biz öğrenciyken, üniversitede öğrenciyken Çorum Üniversiteler Platformu'nu kurmuştuk.
Evet.
Her diyarından diye de maddi olarak zor olan bizim için ama iki sayı çıkardığımız bir dergimiz vardı.
Klarnet şov istiyorum şimdi. Bundan sonra klarnet şov isteyeceğim bundan sonra.
O zaman şöyle diyorduk.
Klarnet şov.
Çorumluyuz, birbirimizden sorumluyuz diyor idik.
Üçünüz beraber ben de Bir şov isteyeceğim. Üçünüz şov, şov, şov.
Genelde Çorumlu öğrenciler sayımız da fazla değildi, bir arada gezerdik.
Müzik istiyorum. Oyna.
Buradan Çorum bizim için başta okuduğunuz şiirdeki gibi
Üçünüz.
Çorumlu olmanın ayrıcalık olduğunu düşünüyoruz.
Sen öne çıkıyorsun. Klarnet öne çıksın. Sen öne çıkıyorsun.
Ben bu arada biraz evvel bağlanan Okul Aile Birliği Başkanımıza Allah yardımcısı olsun. Ben Kargılıyım aynı zamanda. Kargı Lisesi mezunuyum. Kargı'da okudum. Bir yıl Çorum'da dershaneye gittim. Ondan sonra da İstanbul'dayız. Yaptıkları iş çok önemli. Tüm yapılanların hepsi çok önemli. Burada yapılmaya çalışılan, şu anda yapılan, sizin yaptığınız program da çok önemli. Zira başladıktan sonra program geri dönüşleri alıyoruz biz. İnternet ortamında da Çorumluların buluştuğu siteler var. Oralarda bu programlarla ilgili yorumlar yapılıyor. Programdan kesitler oralarda yayınlanıyor. Emin olun iyi bir iş yapıyorsunuz. İnşallah devamı gelir diyorum ben.
Cavit Tatlı'nın böyle tatlı tatlı konuşmaları. Yani işte efendim.